Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle Salda Gölü'nde piknik yapıyoruz. Arkadaşlar şu böyle gri olan yer şu o lacivert olan yer 50 metreymiş.
Bilmiyoruz anneciğim kaç metre olduğunu ama Türkiye'nin en derin gölüymüş aslında, bir krater gölü. Sevdin mi burayı?
Evet, yerden de böyle bir şeyler buldum. Çok güzel. Bakın şöyle bir oyuncağımız.
Sevdin mi burayı?
Evet anne bak böyle bir oyuncağımız var arkadaşlar.
Evet. Şimdi ne yapıyorsun?
Şöyle de bir altın gibi rengi değişik olduğu için aldım. Arkadaşlar pikniğimizi yapalım.
Burayı çekelim bakalım. Burası da böyle bir piknik alanı.
Ana.
Ücretli bir halk plajı burası.
Evet 10 lira. Anam yiyeceklerimizi gösterelim diyecektim. Aha. Şimdi patlamaya hazır. <gasps>
Onu içmesen daha iyi ama.
Bütün asitler arkadaşlar şimdi bütün şekerin yarısı gitti. Değil mi? Şu an biraz sağlıklı oldu. Biraz daha sağlıklı oldu.